Merhaba arkadaşlar, bugünkü videoda Türkiye'nin en iyi kondisyona sahip, yağ oranı en düşük vücut geliştirme sporcularını konuşacağız. Adele derinliği, vücut kondisyonu ve kas liflerinin tarak tarak belirgin olmasından bahsedildiğinde tabii ki de akla en başta yaşayan efsane Hamdullah Aykutlu gelir. mister Olympia'ya katılmaya hak kazanmış ilk Türk sporcu. Gerçekten de yağ oranı konusunda insan vücudunun sınırlarını zorlamış bir sporcu. Andreas Münzer ile birlikte Olimpiya podyumuna en iyi kondisyonda çıkan, tarihe geçmiş bir sporcu. Üzerinden yıllar geçmiş olmasına rağmen hala profesyonel arenada Hamdullah Aykutlu'dan daha iyi kondisyonda çıkabilen vücutçu yok. Özellikle tüm kas liflerinin belirginliğiyle tüm dünyanın dikkatini çeken, hala unutulmayan kalça kaslarına sahip bir vücutçu. Bu da onun hala dünya üzerinde eşsiz bir vücut geliştirme sporcusu olduğunu kanıtlıyor. Şu anda güncel olarak ülkemizdeki yağ oranı en düşük sporculardan biri Ersoy Gür ile başlıyoruz. Kendisine Instagram'da muhtemelen denk gelmişsinizdir. İlerleyen yaşına rağmen yüzde beş yağ oranlarına inebilen ve uyguladığı sıkı diyetler ile formunu koruyabilen bir sporcu. Gerçekten ileri düzeyde bir kondisyonu var ve natural olduğunu belirtiyor kendisi. Natural olarak da çok düşük yağ oranlarına sahip olabileceğini söylüyor. Kesinlikle çok sert bir adele yapısına sahip. Yağ oranı ve su oranı yok denecek kadar az. Tüm kas lifleri belirgin. Evet, çok büyük bir kas kütlesi yok ama şaşırtıcı derecede düşük bir yağ oranı var. Sizler Ersoy Gür hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda en iyi on beş yaş altı ve en iyi on sekiz yaş altı Türk vücutçulardan bahsedeceğim. Takipçiler arasından belirlediğim isimler yer alacak videoda. Bunlardan birisi de Mete Fit arkadaşlar. Gerçekten en iyi kondisyona sahip on beş yaş diyebilirim kendisi için. Oldukça düşük bir yağ oranına sahip olmasına rağmen hiç diyet yapmadığını, bu spora başladığından beri natural olarak devam ettiğini ve bulk döneminde olduğunu belirtiyor. Bu da Mete'nin çok hızlı bir metabolizması olduğunun kanıtı. Hiç yağlanmadan temiz bir şekilde büyüyerek ilerliyor. on üç yaşındaki hali de yaşına göre çok iyi, çok güzel ve kolay form tutabilen bir sporcu. İdmanlarını da Kutay Yanık ile birlikte yapıyor. İlerleyen videolarda ikisine de yer vereceğiz. Ve ileri düzeyde kondisyonuyla fark yaratan bir diğer isim de Alican As. Deltoid bölgesindeki lifler tarak tarak, hatları çok belirgin olan bir sporcu. Adele yapısı adeta kaya gibi çok sert görünüyor. Bu spora yıllarını verdiği belli oluyor gerçekten. Aynı zamanda vaskülaritesi çok yüksek, göze çarpan bir kondisyonu var. Bulk dönemindeyken bile çok fazla yağlanmadan, su tutmadan ilerleyen bir sporcu. Definasyondaki haliyle gerçekten çok fark yaratıyor. Omuz gelişimi çok iyi bir seviyede.
Alican Hoca antrenmanlarına Antalya'da devam ediyor. Çok fazla sosyal medyada paylaşım yapan bir sporcu değil. Bu nedenle daha önceden karşınıza çıkmamış olabilir. Ama kesinlikle yağ oranı en düşük vücutçulardan bahsederken Alican As'tan bahsetmeden olmazdı. Bir diğer isim Fatih Güzey. Gerçekten de Fatih Hoca'ya kondisyon konusunda ülkemize yetişecek çok az sayıda sporcu var. Hatta bu konuda kendisi dünyaya kafa tutabilecek bir isim. Vücudunun her yerini damarlar kaplamış durumda. Çok sert bir görünüm var. Hatları çok açık, çok büyük başarılara imza atmış bir sporcu Fatih Hoca. yedi kez Türkiye şampiyonluğu var ve Şampiyonlar şampiyonluğu var. Gereken destek verilirse profesyonel arenaya da çıkıp ülkemizi gururlandırabilecek potansiyeli çok yüksek olan bir sporcu. Paramparça bir adele yapısına sahip, inanılmaz düzeyde bir kondisyonu var. İlerleyen yaşına rağmen bu formu koruması gerçekten takdire şayan. Kendisine başarılar diliyoruz. En define vücutçulardan biri Murat Can Yanaröz, men's fizik atleti. Çok kuru bir görünüm var. Gerçekten dört yılda inanılmaz bir seviyeye getirmiş fiziğini. yetmiş yedi kilodan doksan iki kiloya temiz bir şekilde büyüyerek çıkmış ve formunu başarıyla koruyan bir isim. Hazırladığı yarışmacılarla da zaten podyuma güzel bir paket sunuyor. Kondisyon anlamında aşmış bir sporcu. İlerleyen dönemlerde de pro kartını rahatlıkla alabileceğini düşünüyorum. Kondisyon anlamında hiçbir sorunu olmayan, deri yapısı çok ince, adale yapısı çok sert ve patlak bir görünüme sahip olan bir sporcu. Geçtiğimiz yarışmalarda açık siklette şampiyon olan, overall olan kondisyon harikası bir sporcu Mücahid Kasarcı. Henüz yirmi beş yaşında inanılmaz bir kütleye ve definisyona sahip. Kendisi aynı zamanda Serdar Aktolga'nın en beğendiği, takdir ettiği vücut geliştirme sporcusu. Gerçekten de Serdar Hoca'nın da dediği gibi gelecek vaat ediyor. Klasik fizikte yarışıyordu ve Open'a geçti. Şu anda çok temiz bir şekilde büyüyerek ilerliyor. Open siklette de bizi gururlandırabilecek bir sporcu. Kendisine başarılar diliyoruz. Ve son olarak kondisyon, adele derinliği, keskin hatlar ve kütle konusunda en iyi sporcudan bahsedeceğiz. I F B B Pro Emin Çapan, klasik fizik vücut geliştirme sporcumuz. Pro yarışmalarda önemli başarılar elde eden bir isim. Klasik fizikte mister Olympia podyumuna çok yakışacak bir sporcu. Elit seviyede bir genetik. Yarışma formları gerçekten inanılmaz gözüküyor. Çok düşük yağ oranlarına inebilen bir sporcu. Aynı zamanda sırt gelişimi olarak da Türkiye'nin en iyisi kesinlikle. Sırt konusunda dünya devlerine kafa tutabilecek bir isim Emin Çapan. Çünkü hiçbir eksiği yok sırt bölgesinde. Lat genişliği, lat doluluğu, Alt sırt, trapez bölgesi hepsi birbiriyle uyum içerisinde ve çok iyi bir kas olgunluğuna sahip ve kas definisyonuna da sahip aynı zamanda. Büyük kas grupları o kadar iyi gelişmiş ki biceps ve triceps bölgesi tabii ki diğer bölgelerine nazaran geride kalıyor. Eksik bölgesi olan kollarını da diğer bölgelerinin seviyesine getirdiğinde profesyonel arenada rakip tanımayacağını düşünüyorum ben Emin Hoca'nın. Çünkü kesinlikle dünya standartlarında olan bir sporcu. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda sizler de olacaksınız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıklı ve sporla kalın.